Biz Erzurum Oltu ilçesinde oturuyoruz. Oltu taşı tespih sanatıyla uğraşıyoruz. Yaklaşık 25 senedir ben bu işle uğraşıyorum. Yani babamdan öğrendim, devam ettiriyorum. İşte böyle tespih işiyle yani direkt atölyemiz var, yapıyoruz, işliyoruz. Bu şekilde devam ettiriyoruz. İlk aşama biz Oltu'nun belli köylerinde bu taş çıkıyor. Yani taş ham madde olarak bazen biz gidip getiriyoruz. Bazen hani o çıkaran arkadaşlar buraya getiriyor. Bunlardan alıp o tespihi kendi ebatlarına göre yani küçüğüne, büyüğüne dikkat ederek kendimiz şekillendirip tane haline getirip bundan sonra satışa sunuyoruz.
Ben senin kolunu almadım ki.
Burası Erzurum Olur ilçesi. Yeşilbağlar Köyü Olur'un. Eski ismi Norpet. Öyle tanınır. Yani taşla genelde bizim taşımızda dışarıda öyle tanınır işte. Norpet diye tanınır.
Önce kalabalık ya.
Oltu taşı işte bu ağaç kökünden oluşan, tabii ki biz bilmiyoruz işte gelenler, birkaç tane mühendisler geldi öyle dediler. İşte zamanla fosilleşmiş, aradan 1000 yıl, 2000 yıl geçtikten sonra işte böyle taş haline gelmiş. Sonra işte büyüklerimiz bulmuşlar bunu. Sağ olsun Oltu'da işleyenler de mesela diyelim ki onlar da araştırmışlar. Bulmuşlar işte işlenmiş. Halk tarafından işte kullanılan tespih, işte kolye, böyle takı çeşitleri, böyle şeyler de kullanılıyor. Kendi çabalarımızla, çekiçle, muşla çıkartırız.
Ya atma bir tane kuş ya. Aynen yukarıya bak. Eyvah. Gelsene bir tane demir ver.
Bana yer kalmadı.
Verir misin işte ya? Gel gel.
Oran çekici büyüğü bana denk geldi.
Vallahi demir ver bir tane.
Oradan demir gelsene esas.
Demir verin de alalım. Yangıyı kesip dökek taş lazım. Ha? Versin.
Hayır siz çalışın ben de kasarım
Tamam.
Ben bir tane de var şurayı.
zaten.
Ablacığım çekeyim de.
Küçük kek kalmadı mı?
Sen
Sen kek de var.
Biz de burayı çekeriz.
Şuraya nereye?
Biz yağlıya
Şuraya valla patla bir tane taş ya.
Üstüne fazla şey yapma.
Haydi Sinan Bey, devam et ya.
Ağlarsın dedik dedik delerim, delerim. Kalburanı toprağı elerim, elerim, dumanlar. Kalburanı toprağı elerim,
Tüneli ilk açılım şekli dışarıdan bakarız. İşte burada böyle damar var mı yok mu? Tamam mı? Onu tespit ederiz. Varsa işte tespit edilmiştir. İşte yumuşaklığına sertliğine bakılır. Tünel vurulur mu? İçeride mesela güvenli olur mu? İçeri girişi bunun. Ona bakılır. Eğer güvenliyse, yeri müsaitse mesela ki burada işte diyelim ki göçücü olmaz. Başlarsın kazmaya. Devam edersin. Zamanla mesela diyelim çok geniş damarlar da denk gelir. Zaman hiç de olmaz yani. Öyle yani. Öyle emek veririz. İleriye doğru yürürüz. Tünel bizim ya öyle işi oluyor da genelde mesela diyelim ki genelde isteyen çalışabilir yani. Vatandaşın ihtiyacı vardır. Arkadaşımızdır genelde diyelim ki işte gelir o da çalışır. Yani hep beraber çalışırız burada yani. Sabah kalkar geliriz buraya. İşte demirlerimizi hazırlarız. Hazır olur. Aşağı ineriz. Yani işte iki arkadaş, üç arkadaş ayrı ayrı. Mesela diyelim ki üç kişi bir çalışır, iki kişi bir çalışır. Ortak yani tek tek çalışan da var. Gelir çalışırız. Önlüğe kadar, 12'ye kadar çalışırız. 12'den önle yemeğine çıkarız. Yemeğimizi yeriz. Tekrar aşağı ineriz. İşte 3, 4, 5, 6 gibi çalışırız. O saatlere kadar gideriz.
Ekmeğimizi taştan çıkarıyoruz. İğneyle kuyu kazıyoruz vallahi.
Gördüğünüz gibi bir çekiç, bir de muşla bunca yıl, bunca metrelik şeyi bunlara getirdik. Şu muşla, şu çekiçle. 150 metredeyiz şu anda. 150 metreyi işte bu muşla ve çekiçle getirdik. Büyüklerimiz şöyle derler. İşte gençlerimize nasihat ederler. İşte oğlum örneğin işte paranı fazla harcama. Tamam işte iğneyle kuyu kazarsın. Böyle para kazanırsın. Büyüklerimiz böyle nasihat ederler. Ki işimiz de o yani siz gördüğünüz gibi. Ha, gerçi iğneden biraz büyük ama <laughs> sonuçta öyle yani.